Arkadaşlar, bugün size Sarmaşık Gezegeni kitabımızı tanıtacağız. Bu kitabımızın yazarı Ayşe Sevim. Şimdi kitabımıza başlayalım tanıtımımıza. Burada çok meraklı bir nine var. Size resimlerini göstereyim. Resimleri şöyle, böyle bir ninemiz var. Böyle çok araştırmacı. Bu pardüslü. Pardüsünde görürseniz pek çok cep var. Hepsi de dolu ve farklı farklı şey var. Burada da onun kedisi ve evren haritası var. Evren haritasını ninemiz sabahtan beri arıyor. Sonra kedisi, patlamış mısır bu kedinin adı, haritasını kemirmeye başladığını nineciğimiz gördü, görüyor, görüyor. Ve sonra da evren haritasını alıp yola çıkıyor. Kedisine diyor ki nineciğimiz, bak, bakın arkadaşlar, bu da onun uzay uçağı. Buraya birazdan geleceğiz. Ben evde yokken evimize ta iyi bak tatlışkom. Çünkü araştırma yapmak için başka bir galaksiye gidiyorum. Nineciğimiz galaksiye, galaksideki şeyleri araştırma niyetindeydi. Ve tahta valizini alarak yola çıktı. Sonra uçağa uçağa sarmaşık gezegenine geldi ama önce ninenin uzay uçağı bir pufladı, iki pufladı, üç pufladı ve sonunda çalışmaya başladı. Sonra ne oldu? Sarmaşık gezegenine geldi. Sarmaşık gezegenindeki hava durumlar o nineci havada göz ka- bir kuş kadar bir uçak indiğini gördüler ve öncelikle gözlerine inama, inanamadılar. Sonra bir telsiz, telsizle nineye seslendiler. Ninenin de eski tuzun bir e, telsizi vardı. Puleye onunla cevap verdi. Aşağısı müsait mi? O, oğlum iniyorum iniyorum. Aşağı inince pule çalışanlarına kurabiye vermeyi düşündü ama kurabiyeler hangi cebine koyduğunu hatırlamıyordu ve ve onlar pişireli on gün olmuştu. Bayatlamışlardır muhakkak.
Burayı zaten o sayfayla karıştırdım arkadaşlar. Nine uçağından pat diye atladı ve iner inmez etrafının sarıldığını gördü. Turuncu renkli uzaylılar ona düşmanca bakıyorlardı. Nine'yi şöyle dediler. Teslim, teslim ol yabancı seni dediler ve onu büyük vitrine hapsettiler. Ninecik sonra yanlarına gelen uzaylılar ona dedi ki, yabancı sen tehlikelisin diye ona bir ceza verdiler. Ona ona kova, bez, süpürge tutuşturarak gittiler. Sonra Nenecik bu tozlu yerde bir hapşurdu, iki hapşurdu, üç hapşurdu ve sonra da temizliğe başladı. Nenecik daha sonra araştırma yapmak için çok doğru bir yere geldiğini fark etti. Evet arkadaşlar, kitabının sonunu tabii ki sizler için okumayacağım. Sizin merak edip alıp okumanızı istiyorum. Görüşürüz arkadaşlar.